Merhaba sevgili yaylar. Bugün ilginç kişiliklere sahip kişilerle tanışmanız mümkün. Bu insanlar hayatınıza getirecekleri farklı bakış açıları sayesinde uzun vadede geleceğinizi etkileyecek davranış değişikliklerine de neden olabilirler. Bugün on iki Aralık iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay, günün ilk saatlerinde Jüpiter'le kavuşup Merkür'le üçgen açı yapacak. İyimser ve coşkulu enerjilerle iletişim kurma arzumuz yükselebilir. Sosyal ilişkiler, iş görüşmeleri, seyahat, eğitimle ilgili konular sabah ve öğle saatlerinde daha hızlı ve olumlu ilerleyebilir. Yay burcundaki Merkür ile Aslan burcundaki Jüpiter arasındaki üçgen açıda tüm bu alanlarda şansımızı yükseltiyor. Çeşitli fırsatlar da karşımıza çıkabilir. Aslan burcundaki Ay on dört ellide Akrep burcundaki Satürn'e kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Öğleden sonraki saatlerde bazı kısıtlamalar ve tıkanıklıklar oluşabilir. Duygularımızı ifade etmekte zorlanabiliriz. Karamsar, inatçı düşünceler ve gurur ruhsal olarak bizi zorlayabilir. Çok önemli işlerle ilgilenmeden sakin kalmak ve dinlenmek daha doğru görünüyor. Ay on yedi on dokuzda Başak Burcu'na geçecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz